Kuşadası'nda gece saatlerinde meydana gelen feci kazada iki nokta otuz dokuz promil alkollü olduğu tespit edilen sürücü yolun karşısına geçmeye çalışan bir yayaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan yaya olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kameralarına da yansıdı. Edinilen bilgilere göre otuz bir yaşındaki E C Ç yönetimindeki sıfır dokuz A P S sıfır sıfır dokuz plakalı araç Toprak Kavşağı istikametinden Süleyman Demirel Bulvarı'nı takip ederek Sümerbank Kavşağı yönüne doğru seyir halindeydi. Üç şeritli yolun sol şeridinde ilerleyen sürücü Ciritoğlu sitesi yönüne doğru yolun karşısına geçmeye çalışan Birol Görgü'ye çarptı. Birol Görgü'nün o esnada cep telefonuyla konuştu ve refüje yakın noktadan geçmeye çalıştı. Aracın ise yüksek hızla seyrettiği belirtildi. Güvenlik kamerası görüntülerinde yayanın kontrolsüz şekilde yola çıktı. Ancak sürücünün yavaşlamaya yönelik herhangi bir manevra yapmadığı görülüyor. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken alkollü sürücü gözaltına alındı.